Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Barbie evini aldık.
Bu şekilde bir Barbie evimiz var. İşte Barbie'miz burada.
Evet. Pembe saçları var.
Evet, pembe
Bu mutfak.
Buf, burada fırını var. Burada da dolapları var.
Anne bak burada da sen de ne var?
Ne var?
Ama içinde bir şeyler var. Burada da pişirmemiz var.
Evet, şimdi onu. Evet, oradan da çalışıyor hem de.
Yerine şeker yapıştırmışlar. Anne benim gibi.
Evet.
Bardakları buraya koymuşlar ve susamışlar ve oraya koymuşlar.
Çok susamış. Oh, Barbie içti doydu. Otur bakalım Barbie buraya.
Ben de içtim.
Evet.
Bulaşık makinesine koyalım.
Tamam, bulaşık makinesine koyduk. Var. Tavamızı nereye koyalım?
Senden ona buraya koyalım.
Fırına. Fırında yemeğimiz pişiyor. Bu neymiş?
Ekmek kızartma makinesi.
Bakayım. Bir tane ekmek yemek istiyormuş Barbie.
Yedim.
Yedi mi? Yumurtası pişti mi? Bir bak bakalım bir.
Pişmemiş.
Pişmemiş mi? Birazcık daha pişsin o zaman. Ne yemek pişiriyorsun Elif o tencerede?
Bir şey pişiyor.
Yesin. Tamam. Bir tane de Barbie yesin. Evet. Ne çorbası yapıyoruz peki biz?
Tamam. Sulu çorba. Çok güzel.
Çok güzel bir çorba oluyor.
Anne sen kasemizi tut, ben dökeyim.
Tabii ki.
Sakın bir şey kalmasın dolabımızda. Görüşürüz arkadaşlar.